Sayın Onno Usta, üç ay önce iki bin dört yılı üretimi yüz otuz bin kilometrede ikinci el Hyundai Atos G L S otomatik vites otomobil aldım. Periyodik bakımını, motor yağı, hava filtresi, yağ filtresi, buji değişimi, check-up'ını yaptırdım. Aracımın yüz elli beş yetmiş on üç ölçüsündeki lastiklerini yüz altmış beş yetmiş on üç ebadında lastiklerle yeniledim. Bir cc'lik aracımın performansından genel anlamda memnun olmakla birlikte yapılan bakımlar sonrasında aracımın yakıt tüketimini defalarca önerilen şekilde kullanmama rağmen tüketim dokuz buçuk on litre yüz kilometre olarak şehir içi şehir dışı karışık çıkmaktadır. elli beş beygirlik bin cc hacmindeki otomatik vitesli bir araç için söz konusu tüketim normal midir? Aracımda yakıt tasarrufu sağladığı iddia edilen F bir Magic Power mıknatısları var ve serviste yapılan diagnostik kontrolde aracımda herhangi bir problem olmadığı belirtildi. Aracımın yeni lastik ölçüleri kat edilen kilometrede belirgin bir farklılık yaratır mı? yüz otuz beş bin kilometre yol yapmasına rağmen on bir yaşında olan aracımın triger kayışını yenilemem gerekir mi? Saygılarımla Zekeriya Özmen. Sayın Zekeriya Özmen, iki bin dört yılı olan Hyundai Atos G L S otomatik vitesli aracınızın fabrika verisi orijinal ölçüsü olan yüz elli beş yetmiş on üç lastiklerinin hem taban genişliği yüz elli beş milimetre hem de yuvarlanması bir nokta altmış dokuz metredir. Sizin yanlış olarak niteleyebileceğim uygulamanızda ise taban genişleyerek yüz altmış beş milimetre olmuş ve yola sürtünme direnci artmış. Ayrıca yuvarlanma metresi de bir altmış dokuz metreden bir yetmiş dört metreye çıkmıştır. Yani lastik çapı büyümüştür. Bu farklılık lastiğin çapının büyümesi anlamında olup binde bir dakikadaki son vitesteki süratinizi de yirmi beş nokta iki kilometreden yirmi beş nokta dokuz kilometreye çıkarmıştır. Sonuç olarak taban genişlemesiyle sürtünme direnci artmasından, çap büyümesinden hız göstergenizin az göstermesi ve motoru zorlamanızdan ayrıca büyüyen çap nedeniyle lastiğin ağırlaşması toplamında tamamıyla eksilere gidilmiş. Bu eksiler de sizin işaret ettiğiniz hem hız göstergesi suni aldanma hem de motorun zorlanmasından dolayı aşırı tüketime nedendir. Sonuçta elli beş beygir bir motorunuz var. Triger kayışınıza gelince, Bu motorlar için fabrika verisi triger kayışı yenileme süreçleri seksen bin kilometrede bir ya da beş yıldır. Hangisi önce olursa. on bir yaşında olan aracınızın kayışı daha önce değişmediyse ki satın aldığınız kişiye sorun, beş yıllık süre ve seksen bin kilometre periyotları dolduğunda zaten yenilenmesi gerekiyor. İyi günler.